Herkese merhabalar. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün petunya aldım. Balkonumda petunya hiç yok. 5 liraydı. Uygun diye aldım. Normalde petunya almak istemiyordum. Çünkü biraz narin bir çiçeğe benziyor. Kış aylarında da biliyorsunuz burada nasıl bir savaş verdiğimi. Ama dayanamadım. Şöyle 3 çeşit, 3 renk aldım. Bir tanesi kırmızı, diğeri böyle açık pembiş gibi. Bir tanesi de beyaz. Mor olsaydı mor alacaktım. Şimdi şöyle balkona çıkacağım. Balkona çıkıyorum. Şu yeni aldığım saksıya bunları dikeceğim. Ne kadar olursa artık. Şöyle bir genel görüntüyü de göstereyim. Bakar mısınız? Küpelim tomurcuk vermiş. Uçlarında da minik minik tomurcuklar var. Daha yeni yeni başladı çiçeklenmeye. Sakız sardunyam da coştu gördüğünüz gibi. Mini çiçeğim. Balkonum böyle güzel. Bir de bunları eklersem daha da güzel olur herhalde. Şu yeni aldığım saksıya bunları bir dikeyim. Son haliyle sizlere göstereceğim. Dikiminde bir şey yok arkadaşlar. Şöyle çıkarıp normal bir şekilde dikeceğim. Petunyalar hakkında da bilgi veririm ben size. Hemen dikip geliyorum. Evet arkadaşlar, petunyalarımı ben diktim. Dediğim gibi narin bir bitki aslında. Toprağı nemli kalmalıdır. Şöyle can suyunu vereceğim ben şimdi. Toprağını kuru bırakmamamız gerekiyor. Ondan sonra dondan, soğuktan, bir de çok fazla rüzgar alan yerlerde durmaması gereken bir çiçek. O yüzden benim balkonum çok rüzgar alıyor. O yüzden çok tercih etmiyordum. Ama fiyatını 5 lira görünce almak istedim. Bakalım durduğu kadar dursun. Çünkü kışın da koyacak bir yerim yok. Ne kadar durursa artık, ne kadar büyürse, yeşerirse o şekilde. Öyle işte arkadaşlar. Dikimi de dün şu sardunyayı diktiğim gibi bunları da diktim. Onu da detaylı göstermek istemedim. Toprağını nemli bırakın. Rüzgar almayan yerlerde dursun. Yetiyor bu çiçek için. Evet. Bugünlük benden bu kadar. Sabah bunları görecektiniz. Şimdi kapandı ama şöyle yine genel bir görüntüyle videomu kapatacağım. Güllerim de tomurcukla açmaya başladı. Bakın şuradaki sakız sardunyama rengine, çok güzel bir rengi var. Bir lila rengi var. Bir bu rengi var. Şu yukarıdakiler de kırmızı ve pembe.
Bu şekilde arkadaşlar. Kraliçemiz de burada gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş böyle kendini aşağıya doğru, içini de göstereyim size bakın. İçi de böyle. Çok fazla sulamayın. Bakın şuralardan da yeni yeni çıkıyor. Onlar seneye hazırlık yapıyor. Şunun güzelliğini bir daha göstereyim de videoyu kapatayım. Bakın şuraya doğru gidiyor. Sardunyacıklarım da gayet iyiler ablaları. Ben şey yapıyorum sardunyalarda. Mesela çok eskiyen böyle bakın bunlar iyi. Bu dalın tamamıyla kurumasını beklemeden kırıyorum ki ona çok fazla efor sarf etmesin. Diğer tomurcuklar açsın diye kırıp alıyorum o dalları arkadaşlar. Dün mesela temizlik yaptım bunlarda. Çok şey olan dalları aldım. Şöyle de bir yerime oturayım. Şöyle arkadaşlar. Burası benim dünyam işte. Petunyacıklar da şurada. İnşallah kurumazlar. Narin bitkiler olduğu için çok edinmek istemiyordum ama dayanamadım, aldım yine de. Şurada da sevdiğim bir tablom var. Öyle arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.